Arkadaşlar, kimya her yerde ünitesinin çok önemli bir konusu. Temizlik malzemeleri. Orada da en önemli kısım sabun ve deterjan. Sabun ve deterjanın bir, ortak özellikleri nelerdir? İki, farkları nelerdir? Kısaca değinelim. Bir kere ikisinde de hem hidrofil hem hidrofob var. Ne demek hocam hidrofil? Hidrofil suyu seven demektir. Hidrofob ise arkadaşlar suyu sevmeyen demektir. Bakın ikisinde de, sabunda da deterjanda da suyu seven kısım suya tutunur. Suya tutunduğu için polardır ve bu kısma baş kısım denir. Suyu sevmeyen kısım ise hidrofobtur, apolardır. Buraya da arkadaşlar kuyruk kısmı denir. Şimdi sabuna şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar, sabunun formülünde iki tane element dikkatimizi çekiyor. 1. Sodyum, 2. Potasyum. Eğer sabunumuzda sodyum varsa bu sabun beyaz sabun, yani sert sabundur. Potasyum varsa yumuşak sabundur, sıvı sabundur. Yani eski adıyla, eski kullanım adıyla Arap sabunudur. Buna dikkat. Formüle bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurası ikisinde de baş kısımdır. Geri kalan hidrokarbon ise kuyruk, yani hidrofob kısımdır. Sodyum sert sabun, potasyum yumuşak sabun. Buna dikkat ettik. Peki hocam, deterjanın formülündeki farklılık ne? Bakın yine hidrokarbon kısım var. Sayıları farklı da olsa bazı deterjanlarda benzen halkası var. Fakat deterjanı direkt bize gösterecek olan, farkını belli edecek olan kısım şurası. Arkadaşlar, kükürtün olduğu bu kısım deterjanın farkıdır. Sabunda kükürt yoktur ama deterjanda vardır. Bir de sabunla deterjanın şöyle kıyaslamasını beraber yapalım. Sabun bitkisel hayvansal yağlardan elde ediliyor. Deterjan petrol türevlerinden. Sabunun insan vücuduna etkisi yoktur. Deterjanda etkisi vardır. Sabun doğada kolaylıkla parçalanır. Deterjan parçalanmaz. Sabun toprak su kirliliğine neden olmaz. Deterjan neden olur. O zaman duruyoruz. Hocam bu deterjan zararlı bir şey. Sabun çok faydalı bir şey. Neden deterjan kullanıyoruz? Dikkat! Sabun sert sularda çökelek oluştururken deterjan oluşturmaz. Dolayısıyla deterjanın sert sulardaki temizleme özelliği azalmaz. İşte arkadaşlar bu deterjanın sabuna göre üstünlüğüdür. Böyle bir soru gelirse buraya dikkat edeceğiz. Peki ortak noktası nedir? Kire etki ederler. Polar ve apolar kısım vardır. İkisi de hidrofil, hidrofob uç içeriyor.
Ve ikisi de yüzey aktif. Yani yüzey gerilimini arkadaşlar düşürüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.